Gözyaşları ve kararlılıkla karışık bir ses tonu. Ah benim canım evlatlarım, Cemrem, Çimen'im, canım Kemal'im. Sizin varlığınız için, sizin geleceğiniz uğruna yaşamak zorundayım. Artık yavaşlamayacağım. Hız veriyorum kendime. Söz veriyorum. Güçlü olacağım. Eskisinden daha dirençli olacağım. Yuvadaki kayıplar ve dayanışma sözü. Derin bir iç çekiş. Bu evin duvarları arasında çok büyük kayıplar verdik. Yaşadığımız onca kriz, onca fırtına. Gidenler kendi kaderleriyle baş başa kaldı. Ama biz, geride kalanlar, biz birbirimize sahip çıkacağız. Bundan sonra birbirimizin sığınağı, kalkanı olacağız. Hayata tutunma arzusu. Yeni bir başlangıç umudu. Ben artık yeniden bir yuva kurmak istiyorum. Mutluluğu yeniden bulmak, evlenmek istiyorum. Tek duam, Yüce Allah bu defa yüzümüzü kara çıkarmasın, hayal kırıklığı yaşatmasın. İktidarın çatışması ve zehirli sözler, sert yüzleşme. Abdullah'ın soğuk ve tehditkar sesi. Ben Abdullah, sen de salkım olmalısın. Gözden kaçırmadığım bir detay var. Sen aynı zamanda benim eşimsin, öyle değil mi? Bu diyalog, ilişkideki karmaşık ve düşmanca bağı ortaya koyuyor. Hisseler üzerinden saldırı. Öfkeli bir itham. Sen kimsin ki oğlumun mirasından gelen hisseleri elinden alıp da kendini bu camianın muteber adamı sandın? Aşağılayıcı meydan okuma. Alaycı ve küçümseyici ifade. Hadi bakalım, şimdi git de asil bir şekilde, dürüstçe çalış. Belki bu yolla kendine yeni birilerini kandıracak kadar yetenekli olduğunu ispatlarsın. Sır perdesi ve tehlikeli davet, gelecek adım sorgulanıyor. Şaşkın bir soru. Şimdi ne yapmalıyım? Seni mi yanıma alayım sevgili dostum? Cevap ve yeni hedef. Hayır. Yarın Tuncay Keskin'in malikanesindeki davette olmalısın. Büyük tehlike. Meraklı bir sorgulama. Neden özellikle siz, neden orası? Korkutucu uyarı. Unutma. Ünal ailesinden hayatta kalan birisi olabilir. Eğer ortaya çıkarsa ortalık fena karışır, yer yerinden oynar.